Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugünlerde en çok tartışılan konulardan birisi kahvaltı yapmalı mıyız yoksa kahvaltıyı atlamalı mıyız? İlk öğünümüz kahvaltı mı olmalı? İlk öğün öğlen yemeği mi olmalı? İşte ben size biraz sonra kahvaltıyı hiç atlamamanız gerektiğiyle ilgili bilgiler verirken 3 tane çok pratikte kahvaltı tarifi vereceğim. Bunlar hem size kilo verdirmeye destek kahvaltılar hem de şahane tarifler ve kahvaltı ile ilgili en doğru, en yeni, en bilinmesi gereken bilgiler. Başlıyoruz. Kanalımıza abone olup çıngırağımızı da işaretlemeyi unutmayın lütfen. Biz beslenme bilimiyle ilgili eğitimimize başladığımızda bütün eğitmenlerimizin, hocalarımızın söylediği en önemli unsurlardan bir tanesiydi. Aman kahvaltıyı atlamayın, kahvaltı günün ilk yiyeceği, metabolizmanızın doğru çalışması için, sindirim sisteminizin, sizin bağışıklık sisteminizin, beyin fonksiyonlarınızın doğru olması için kahvaltıyı mutlaka anlatın. Mutlaka danışanlarınıza bunun ne kadar önemli bir öğün olduğundan söz edin di söyledikleri. Bu benim için bir mihenk taşıdır sağlıklı beslenme perspektifinde. Kahvaltının saati kimine göre sabah saat 5.30 olur, kimine göre 11, kimine göre saat 8.30-9, o değişkenlik gösterir. Ama aralıklı oruç sistemi popülaritesi ortaya atıldığından beri ne yazık ki insanlar o canım öğünü ve hepimize çok fazla faydalı olduğuna inandığımız öğünü bir tarafa bırakıp çok farklı şekillerde başlayıp öğünleri atlama unsurlarını hayatına geçirdiler. Bu konuyla ilgili benim görüşüm belli. Ne diyorum? Hafta içinde 3 öğün beslenin, hafta sonunda geç bir güzel bir kahvaltı, erken bir akşam yemeğiyle öğününüzü ikiye düşürün. Haftada bir günde akşam yatmadan aç kalın. O size çok iyi gelecek bir beslenme çizelgesi. İşte bu gerçekle hareket ettiğimizde kahvaltıda 5 tane özellik söyleyeceğim ki hiçbir zaman hayatınızdan çıkartmamalısınız kahvaltıyı. Eğer kahvaltı yapmazsanız vücudunuz ilk butona basılmayı geciktireceği için ayılmayı, kendine gelmeyi, kendinin bütün fonksiyonlarını başlatmayı erteleyecektir. İkincisi, siz kahvaltıda metabolizmanızı kahvaltı etmeyerek bloke edeceksiniz. Bir başkası, konsantrasyonunuz ve zihinsel işlevleriniz de aynı şekilde ertelenecek. Çünkü aldığınız enerji doğru şekilde kullanılmaya başlıyor kahvaltıyla birlikte, ilk yediğinizle birlikte.
Ve ağırlık kontrolünde atladığınız öğün ilk öğünse bilin ki o atladığınız öğünün yerine başka öğünler oluşacak ve oraya depolamalar olacaktır. Ve en sonuncusu bağışıklık sisteminiz ne yazık ki kahvaltısızlıkla çökecektir. Kahvaltı yapayım derken hazır gıdalara yönelmeniz, yanlış şeyler tüketmeniz bizim hiç istemediğimiz bir şey. O yüzden de eğer hem kilo vermek hem de pratik olmak istiyorsanız 3 kahvaltı önerim var. Birincisi yulaf. 3 kaşık yulafı ister bir su bardağı bitkisel bir sütle, isterseniz laktozsuz bir yoğurtla ya da ev yoğurdunuzla bir çay bardağı karıştırın. İçine bir yemek kaşığı chia, bir yemek kaşığı glutensiz yulaf ve mevsim meyvelerini koyduğunuzda toplam hazırlık süresi bunun 8 dakika. Geceden hazırlayıp da koyabilirsiniz. Sadece meyvelerini sabah kesersiniz besin değerini kaybetmemesi için. Bu karbonhidrat ağırlıklı ama en büyük özelliği yüksek lif içermesi. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Bence haftanızın 2 gününü bu kahvaltıya ayırın. Bir başkası yine son derece kolay. Diyelim ki akşamdan yumurtanızı haşladınız, soydunuz, güzel kapalı bir kaba koyun, o dursun. Sabah kalktınız, ekmeklerinizi hemen kızartıcıya koyar. Üstüne incecik bir labne peynir sürersiniz laktozsuz. Üstüne avokadonuzu tık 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 kesip o akşamdan haşladığınız yumurtayı da kesip koyduğunuzda 2 dilim ekmekten, yumurtadan, avokadodan ve incecik bir peynirden oluşan kahvaltı hem protein hem karbonhidrat hem yağın en doğrusunu içeren son derece sağlıklı bir kahvaltıdır. Bunu da mesela haftanın 2 günü yine yapabilirsiniz. Evet, gelelim smoothie'lerimize. Smoothie'ler en kolay hazırlanan kahvaltılardır. Temel maddenizi siz seçeceksiniz. İster kefir olur, ister laktozsuz bir süt olur, ister bitkisel sütler olur, isterseniz su olur. Ve mutlaka 3 tane temel unsur içine koymanızı meyve olarak. Bunların ikisi ekşi olursa kalorisi düşer. Mesela vişne gibi, mesela ananas gibi, bir tane de yarım muz gibi. İçine isterseniz kakao koyun, isterseniz chia koyun, isterseniz fıstık ezmesi koyun, isterseniz baharatlar koyun, tarçın gibi, kakule gibi ve ham kakao gibi. Bunları karıştırdığınızda belli bir yaş üstünde de mesela kolajen koyulmasını öneriyorum. Haftada 2 günde bir bardak smoothie çok güzel bir kahvaltıdır. Peki bir gün kaldı. Onda ne yapacağız Taylan'ın? O da pazar sabahı kahvaltılarınız işte. Onda canınız ne istiyorsa porsiyon kontrolüyle keyifli bir şekilde tüketmenizi öneriyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kahvaltılarınızı eksik etmeyin ve yorumlara sizin kahvaltı ile ilgili önerilerinizi bekliyorum. Belki ben de onlardan feyz alıp hayatıma alırım. Sağlıklı günler diliyorum.